Karekök yayınlarından bir soru seçtim. BD eşit DC 6 demiş. BDC ikizkenar üçgen, tabanı taşıyan açılar eşit. Burası 30 sa burası da 30'dur. CA'yı uzatıyorum. B sivrisinden CA uzantısına bir dikme indiriyorum. Bu dikme ayağına K diyelim. 30, 90, 60. 45'i burada. Bu açımız olur 15. AB açıortay oldu. Açıortay doğrusu üzerinden alınan herhangi bir noktadan kollara çizilen dikmeler birbirine eşit. Ayırdıkları yerler de birbirine eşittir. Burası buraya eşit. BH X ise BK da X olur. BDC üçgenine baktığımızda 30 30 120 üçgeninden 30'dan 120'ye geçiş kök 3 katı BC 6'nın kök 3 katı 6 kök 3'tür. Sarı ile çizmiş olduğumuz üçgene baktığımızda 30, 60, 90 üçgeni 90'dan 30'a geçiş 2 ile bölünmüş haldir. 6 kök 3'ü 2'ye bölersem 3 kök 3 x bulunur.